Hedging'in dünyada ve Türkiye'deki tarihçesine bir bakalım. Aslında bu tarihçe hedging kültürünün niçin Türkiye'de oluşmadığını çok net anlatmaktadır. Türev ürünler ilk defa tahıl kontratları ile 1848 yılında kısaltması CBOT olan Chicago Board of Trade'de işleme açılmıştır. 2000'li yıllarda 7 borsanın birleşmesiyle CME yani Chicago Mercantile Exchange ki ilk 1898 yılında yağ ve yumurta borsası olarak açılmıştı, dünyanın en büyük borsası oldu. Bu çatı altında bu 7 borsa buluştu, birleşti. Bugün dünyanın en büyük borsasıdır. Günde ortalama 3 trilyon dolar civarında bir hacmi vardır. Dünyada birçok ülkede farklı ürünlerin işlemleri yapılmaktadır. Örnek olarak Singapur'da lastik, navlun, iplik gibi ürünler, Kenya'da kahve gibi, Londra'da meşhur London Metal Exchange'de metaller gibi. İhtiyaç oldukça da yeni ürünler eklenebilir. Mesela kripto paralarda Bitcoin türevleri CBOT'de yani Chicago Board of Trade'de işlem görmeye başladı. Şimdilik sadece futures işlemleri görüyor fakat zamanla bu muhakkak gelişecektir. Türkiye'de ilk vadeli piyasalar ise 2005 yılında VOB adı altında yani vadeli opsiyon borsası olarak İzmir'de açıldı. 2013 yılında ise İstanbul Borsası ile entegre olup VİOP adını aldı. Yani vadeli işlem ve opsiyon piyasası. Büyük oranda döviz ve endeks kontratları işlem görmektedir. Günlük takriben 1 milyar dolar civarında bir hacmi vardır. Bu iki tarih arasındaki yaklaşık 1,5 yüzyılı aşan inanılmaz fark kanaatimce hedging kültürünün niçin Türkiye'de gelişmediğinin ana sebebidir. Olmayan bir şey zaten gelişemez, öğrenilemez. Ayrıca üniversite eğitimlerinde türev ürünler ve doğal olarak da hedging eksik idi. Bu da çok büyük bir handikap. Yani eski kuşaklar hedging'den bir haber büyüdüler ve çalıştılar. Şu anda da aslında biraz öyle devam ediyor. Halbuki birkaç yıldır bazı üniversitelerde türev ürünleri dersi verilmektedir. Kitaplar çıkmaktadır. Ancak hedging ile ilgili yani türev ürünlerin asıl amacı ve kullanımı hakkında hiçbir ders yoktur. Bu dersin verilmesi için zaten tecrübe gereklidir ki tecrübe insan sayısı hakikaten yok denecek kadar azdır Türkiye'de. Ben bir şekilde bu misafir öğretmen şeklinde bazen tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Ancak tabii bu yetersiz kalıyor. O kadar üniversite, o kadar öğrenci var. Hedging'in bir opsiyonel ders olması gerektiğini düşünüyorum ve bunun da bir uzman tarafından verilmesi gerektiğini de ayrıca ekleyerek düşünüyorum.
Tecrübem gösteriyor ki maalesef Türkiye'de hedging kelimesi bilen veya bilmeyen tarafından ciklet gibi kullanılmaya başlandı. Çok şey gördüm. Bir finansal kurum bir sanayi firmasına hedging yapmayı önermiş, yapmışlar. Ondan sonra zarar ettik bu hedge'den diye yorum yaptı firma bana. Hedge'den zarar etmek mümkün değil. Yapılan işlemlere baktım. Meğerse finansal kurum hedge adı altında mal fiyatlandırıp pozisyon aldırmış. Emtia fiyatı da düşünce zarar yazmaya başlamışlar. Kısaca finansal kurumlar bana kızmasınlar sakın ama hedging yapmak için ticari tecrübe de şarttır. Karşınızdaki bireyin veya firmanın yaptığı işin detaylarını bilmiyorsanız, anlamıyorsanız ve ihtiyacı olanı net olarak algılayamıyorsanız hedging diye bazı işlemler önermeyin. Ben şahsen destek olmaya hazırım ama tabii tek başıma da yetmeyeceğimi de biliyorum.